Evet, geçen geldiğimde tabii biraz acemilik vardı bende. Böyle hemen gidip çok nerede semtini de bilmediğim, pahalı mı ucuz mu demeden bir şey tutmuştum. Otel tutmuştum. Çok da aslında pahalıymış. Bu sonradan jeton düşmüştü. Bu sefer böyle apart dairelerden tuttum. Yani o paranın onda biri diyebilirim hani bu sefer verdim. Geçen sefer verdim ve burada da 3 gün tuttum. Burada da sigara içilmez kuralı var. İçmiyoruz biz de tabii. Şöyle karşımda bir bilardo salonu var. Dün gördüm ben, çocuklar oyun oynuyordu. Akşam ben de şansımı deneyeceğim bakayım. Bir kapışacağım. Şurada da bir otopark var. Bakın şöyle damalı. Orada bir adam dikiliyor böyle tüm gün boyu. Bak şurada aşağıda hatta elinde bayrak var. O şey yapıyor. Böyle rallilerde ha bak şu an böyle sallıyor o bayrağı falan gel buraya diye. Ya böyle acayip acayip bunların şeyleri var. Ya abi adam lazımsa otopark arar zaten bulur gelir. Şimdi böyle daha biraz önce de çok farklı kültürel değişik şeyler gördüm. Onları da çekeceğim. Burası da böyle bir gözlükçüler sokağı nedense. Onu da çözemedim. Gözlük hastanesi de yok ama böyle bir olayı var buranın.